iki bin on bir model MacBook Pro'nun e, tasarım açısından önceki yılın modellerine göre pek farklı olduğu söylenemez. Yine yekpare alüminyum e, tasarım karşımızda, yekpare alüminyum kasa var. E, aydınlatılmış bir e, Apple logosu dikkat çekmekte. E, on üç inçlik MacBook Pro gördüğünüz gibi tam boyutlu bir e, klavye yer almakta. E, aynı şekilde e, büyük, rahat kullanılabilen bir e, cam trackpad bulunmakta. E, ekran yine parlak e, bir ekran. bin iki yüz seksen çarpı sekiz yüz maksimum çözünürlüğe sahip olan on üç nokta üç inçlik bir ekran bulunmakta. Ekranın hemen üstünde e, ufak bir nokta dikkatinizi çekecektir. Bu yedi yüz yirmi p e, video kamera, e, yedi yüz yirmi p desteği sunuyor. yedi yüz yirmi p FaceTime görüşmeleri yapmaya olanak sağlayan H D çözünürlüklü bir ön kamera bulunmakta. Web kamerası bulunmakta. Cihazın e, önceki yılın modellerine göre en büyük farkı görmüş olduğunuz e, Thunderbolt portu, e, DisplayPort e, adaptörünün görünümünü almış. E, hemen yanında e, bir e, şimşek işareti dikkat çekiyor. Bu Thunderbolt portu sayesinde e, iki bin on bir model MacBook Pro'ları e, geçen yılın modellerinden ayırabilirsiniz. E, bunun yanında MagSafe konektörü bulunmakta. E, cihazı e, elektrik şebekesine bağlamanızı sağlayan özel bir e, Apple, Apple'a özel bir e, konektör. E, Gigabit Ethernet portu, FireWire sekiz yüz portu bulunmakta. İki tane U S B iki sıfır portu var ki bunlar birbirine yan yana yapılmış. Bu durum e, aynı anda e, iki U S B cihazını e, bağlamaya zorlaştırabilir. Diyelim ki bir tanesine U S B modem taktınız, e, üç G modem taktınız. Biliyorsunuz üç G modemler biraz e, genişçe oluyor. Bu durumda e, diğer portu kullanmanız biraz e, sorunlu olabilir. Bu nedenle e, iki farklı kablo kullanarak, e, bir kablo adaptörü kullanarak e, U S B modeme bağlamanız daha akıllıca olacaktır. Bunu söyleyelim. E, keşke Apple bunları e, farklı e, kenarlarda yapsaydı, bu iki portu çok daha iyi olurdu. S D X'i e, kart yuvası e, bulunmakta. Bu sayede e, fotoğraf makinelerinden e, görüntü aktarımı daha kolay oluyor. E, kulaklık çıkışı şekilde görmüş olduğunuz gibi üç buçuk milimetrelik kulaklık çıkışı bulunmakta. E, cihazın sağ tarafına baktığımızda e, D V D combo sürücü yer almakta ve hemen yanında da e, Kensington kilidi için özel bir e, delik bulunmakta. E, D V D sürücü e, yuvalı şekilde yapılmış. Bu da e, daha rahat bir kullanım sunuyor. Biliyorsunuz zaten Apple e, bu tasarımı, e, bu şekilde bir mekanizmayı standart haline getirdi. Tüm modellerinde bu şekilde bir e, tasarım sunuyor MacBook Pro'larda ve iMac'lerde.
E, MacBook Pro on üç inç e, şekilde gördüğünüz gibi e, tasarım açısından farklı şey yok fazla. E, içinde e, iki bin on bir model Intel Sandy Bridge işlemci bulunmakta. Core i yedi işlemci var bunun içinde, iki nokta yedi gigahertz hızında çalışan. E, bu e, cihazın performansı ile ilgili ayrıntıları da e, Teknoblog'daki incelemede bulabilirsiniz.